Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kış reçeli olan nar reçeli tarifi veriyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Nar reçelim için bir kilogram narım var, bir kilogram şekerim var, biraz suyum var, yarım da limonum var. Hemen narlarımı temizleyerek yapmaya başlıyorum. Ben narların tanelerini e, narmatik ile ayıkladım. Oldukça kolay oluyor. Gerçekten size de tavsiye ederim. Eğer elinizde narmatik yoksa nasıl kolaylıkla temizlersiniz onu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üst kısmını kesiyorum. Burada gördüğünüz beyaz zarlar var. Oralardan aşağıya doğru çizikler atıyorum. Daha sonra ortadan dilimleri ayırıyorum. Beyaz zarlarını temizleyip taneleri de bu şekilde ayıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu da oldukça kolay bir yöntem.
Gördüğünüz gibi nar tanelerini tamamen temizledim. Şimdi yapmaya başlıyorum reçelimi. Tenceremin içerisine suyu alıyorum. Daha sonra temizlediğim nar tanelerinin bir kısmını tencereme alıyorum. Yarısından biraz daha azı. Bu şekilde bütün tanelerini kullanmayacağım reçel için çünkü çok çekirdekli olduğu için. Daha sonra bu şekilde on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynatıyorum nar tanelerini. Ocağa aldım ve kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi nar taneleri suya rengini vermeye başladı. Bu şekilde on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra bu kaynattığım nar tanelerini bir süzgeç yardımıyla kaynattığım suyun içerisinden alıyorum. Bunları kullanmayacağım. Bunları artık atıyorum tamamen. Tanelerini tamamen aldıktan sonra geriye kalan nar tanelerini ilave ediyorum. Daha sonra şeker ilave ediyorum. Ve bu şekilde kısık ateşte istediğim kıvama gelinceye kadar kaynatmaya devam ediyorum. Yoğunlaşmaya başladıktan sonra limon suyunu ilave ediyorum. Limon suyunu da ilave ettikten sonra on dakika daha kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi harika bir reçel oldu. Yapmak isteyenlere mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada üzerinde oluşan köpükleri ara ara almayı ihmal etmeyin. on dakika daha kaynattıktan sonra e, temiz kavanozlara dolduruyorum. Ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum ve soğuyana kadar bu şekilde bekletiyorum. Bu şekilde vakumladığınız zaman tazeliğini bir sene kadar koruyabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.